Merhaba, sürekli dolar dedik, dolar dedik ama asıl mesele euro diye anlattık. Şimdi euro rekor kıracak, 1.25'lere gidecek dedim. 1.1661'leri gördük. Yeni tarihi rekor oldu. Tarihi rekor dedim, uzun zamandır gördüğü en yüksek rakama geldi. Tabi bu zirvelerden daha büyük rakamları gördü ama genel durum geçmiş aylardaki en yüksek rakamına ulaştı. Şimdi size en baştan beri söylüyorum, paranızı yatıracaksanız dolar değil euroya yatırmanız lazım diye. Zirvelere ulaşacağı dönemler devam edecektir. DXY'nin 91'lere gitmesini beklediğim %10'luk bir değer kaybına sebebiyet verecek bir dünyada olduğumuzu ifade ettim, anlattım, anlattım. Peki ne oldu? Dolar videosunu daha az izlediniz. Neden? Çünkü dolar çıkacak demiyoruz. Euro çıkacak diyoruz. Sanki euro ile dolar arasında sizin için çok büyük fark varmış gibi Euro'dan en azından insanların daha soğuk olduğunu görüyorum. Halbuki euro Amerikan dolarına karşı değer kazanıyorsa, nasıl altın yatırımcısına karşı imrenip bakıyordu dolar yatırımcısı, diyordu ki keşke altın alsaydık dolar alacağımıza diye. Şimdi aynı durum, dolar alacağınıza euro almanız lazım. Aynı durumun son evresinde buna karar vereceksiniz. Bundan eminim ama şimdi tabii ki herkesin kendi kararıdır. Geç kaldığınız her süreç eninde sonunda zararla sonuçlanacaktır diye görüyorum. Bu 1.13'lerde de böyleydi, 1.02'lerde de böyleydi, 1.25'lerde de böyle olacak. Çünkü Amerika'nın başında dengesiz bir başkan var. Ne dediğini, nasıl dediğini, ağzından ne çıktığını bilmeyen bir başkan olduğu müddetçe Amerikan doları değer kaybetmeye mahkumdur. Bir de Fed'in faiz indirimi sürecinin 2026'da başlayacağını düşünürsek hepsi bir araya geldiğinde aslına bakarsanız tam tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş bir şekilde piyasa oluşacaktır. O yüzden Euro'nun yükselişinin sürmesini bekliyorum. Dolar TL tarafında rakam olarak 39.40'da kalmış kalmamış meselesinden daha yüksek getiriden bahsediyorum ama tabii ki siz bilirsiniz.